Şöyle örnek verirler. Örnekler üzerinden biraz daha devam edelim. Bir hırsız düşünün. Bu hırsız işte çok iyi, çok korunmuş bir yerde soygun, hırsızlık yapmak için planlar yapar. Bu kişi önce gelir, kapıyı zorlar, başaramaz, camdan girmek ister, başaramaz, şunu bunu yapar. Der ki hayır, bu iş böyle olmayacak. Sonra ikinci, üçüncü adıma doğru ilerler. Bir kuyumcu dükkanı soymaya niyet etsin isterseniz. Ne yapabilirim ben? Burayı kapısından soyamıyorum, kasasını açamıyorum, kilidini kıramıyorum. Uğraşıyorum, uğraşıyorum, alttan girmeye çalışıyorum, üstten girmeye çalışıyorum, olmuyor. Ne yapayım acaba? Düşünür, taşınır, der ki ben bu kuyumcunun yanına bir çırak sokayım. O orada bir müddet çalışsın. Onunla artık hemhal olsun. O onu kendisi gibi kabul etsin. Kendinden ayırmasın. Daha sonra vakti zamanı geldiğinde, bu güveni temin ettiğimde ben giderim, dışarıdan bir gün ona derim ki sen falanca gece içeride kal. O da zaten artık kuyumcuyla hemhaldir, birbirlerini çok iyi bilir tanır, birbirlerini ayırmazlar. O yüzden kalır orada o gece. Şeytan gelir dışarıdan kapıya tıklatır. İçerideki arkadaşı bu tıklatmayı tanır. Açar kapıları, içeriye şeytan kolaylıkla girer ve orayı o gece soyarlar. Şimdi bakın, yalnız başına başaramayacağı işi şeytan içerideki ortağıyla ne yaptı? Başardı.